İşte Analiz programı olarak M N C Hukuk Bürosu'na konuk olduk ve yanımızda avukat Nihat Coşkun Bey var. Nihat Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki teşekkür ederim öncelikle, hoş geldiniz. Ben Nihat Coşkun olarak e, Adıyaman'da bin dokuz yüz doksan iki yılında dünyaya geldim. dokuz çocuklu bir çiftçi babanın çocuğuyum. Lisans eğitimimi İstanbul Aydın Üniversitesi'nde tamamladım ve sonrasında stajımı İstanbul Barosu'na bağlı olarak tamamladıktan sonra meslek hayatıma İstanbul Barosu'na bağlı olarak devam etmekteyim ve şu an serbest avukatlık mesleğimi ifa etmekteyim. Halihazırda da İstanbul Zeytinburnu Cevizlibağ adresindeyiz.
Ceza hukukunda işlemler nasıl sürüyor?
Örnek veriyorum, soruşturma ve kovuşturma ayağı olmak üzere yargılama iki aşamada oluşmakta. Soruşturma aşaması hemen hemen tamamıyla savcı e, tekelinde ilerleyen ve soruşturma boyunca da e, diğer kolluk kuvvetlerinden de faydalanmak suretiyle sürecin kovuşturmaya gerek var mı yok mu diye değerlendirilmesi sonucunda sonlanan bir durumdur. Şimdi burada soruşturma e, Türkiye genelinde özellikle de büyük şehirlerde çok ağır işlemekte. Sebebine gelince de çünkü kolluktan herhangi bir evrak talep edildiği halinde soruşturma mekanizması olarak savcı tarafından kolluk ağır kalmakta veya kolluk gönderdiğinde savcının iş yükü fazla olduğu için çok daha gecikmekte. Yani bu gibi sorunlar olmakta. Örnek veriyorum, benim herhangi bir dosyam bir buçuk iki yıl sürebilmekte soruşturmada sadece. Ne yazık ki evet, süreler soruşturmada sınır yok. Ancak tutuklu olan müvekkiller açısından ya da tutuklu olan sanık, şüpheli daha doğrusu açısından çok önemli bir durum ortaya çıkarmaktadır. Neden derseniz şahıs şüphelidir. Şüpheli olan birinin bu şekilde yargılaması henüz başlamadan tutuklu olması, evet kuvvetli suç şüphesi denen kavram kanun açısından gerekmekte ama somut bir kuvvetli suç şüphesi olmadan da bazen tutuklanabiliyorlar. Tabii burada bunlar e, doktrinde de çok tartışmalı. Bunları netleştirmemiz biraz e, zaman alabilir ama en azından soruşturma aşaması kısa süren dosyalarda e, hak ihlalleri çok daha az olmaktadır. Yeni gelen düzenlemelerle birlikte avukatlar, biz meslektaşlarımızla beraber ofisten e, online olarak görüntülü duruşmalara katılabileceğiz gibi bir sistem geliştirildi. Bu da yüzdelik ilkeliğinin tamamen ihlali olacaktır ve çok eksi durumlar da çıkarabilecektir. Evet, süreci hızlandırabilir. Evet, daha kolay ulaşılabilir ama çok sağlıklı olmayacaktır. Tabii bunlar da bir alternatif yoldur. Yani en azından ceza hukuku açısından söylemek gerekirse yavaş ilerleyen sürecin hızlanmasını sağlayacak faktörlerdir diyelim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.